1689 yılında John Locke, ideal devlet biçimini vatandaşlarının doğal haklarına saygı duyan devlet olarak tanımladı. Devletin vatandaşların canına, özgürlüğüne ve mülküne kastetmemesi gerektiğinin altını özellikle çiziyordu. Yaklaşık bir yüzyıl sonra 1776 yılında Thomas Jefferson, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'ni yazdı. Locke'un ifadelerini neredeyse olduğu gibi ödünç almıştı. 13 kolonide yaşayan yurttaşların devredilemez haklara sahip olduğunu vurguluyordu. Yaşam, özgürlük ve mutluluğa ulaşma. Jefferson'ın Locke'a bağlılığı, düşünürün 18. yüzyılda Avrupa ve Amerikan siyasal yaşamında oynadığı merkezi rolü işaret etmektedir. Locke, Amerikan ve Fransız devrimlerine ilham kaynağı olmuştu. Monarşi karşıtı olan İki Yönetim Tezi adlı eseri, Batı demokrasisinin kavramsallaştırılmasına en çok katkıda bulunan eserdir. Locke, İngiltere'deki Bristol yakınlarında doğdu. Çocukluğu sırasında babasının muzaffer Püritenlerin safında yer aldığı İngiltere İç Savaşı'na tanık oldu. Savaştan sonra Oxford'a giden Locke, felsefe ve tıp eğitimi aldı. Esas amacı doktor olmaktı. Ne var ki hastalarından biri olan Shaftesbury Earl onu politikaya yönlendirdi. Locke ve Shaftesbury, Kral II. Charles'a yönelik bir suikast girişimine adları karıştığı için Hollanda'ya kaçmak zorunda kaldılar. Locke, mutlak monarşiyi eleştiren iki önemli eserini de sürgündeyken yazdı. Thomas Hobbes'ın toplumsal sözleşme kuramını geliştirerek devletin yurttaşların haklarına saygı göstermemesi halinde toplumsal sözleşmenin bozulabileceğini söyledi. Kral II. James'i deviren ve monarşi yerine parlamentoyu İngiltere siyasetinin merkezine oturtan 1688 yılındaki devrimin ardından İngiltere'ye geri döndü. Devrimcilerin gözünde bir kahraman olan Locke 1704 yılında öldü.